Orada Olmalıydım kanalına hoş geldiniz. Bu videonun konusu günümüzde de varlığını sürdüren Mapuçeler ve Mapuçe halkı hakkında. Öncelikle Mapuçe kelimesi, kendi dillerinde toprak insanı anlamına gelir. İspanyolca'da Araukanyalı olarak da bilinirler fakat bu Mapuçeler için hakaret sayılır. Oşuşu dilindeki Arauco yani isyan kelimesinden türetilmiştir. Günümüzde Şili ve Arjantin'de yaşarlar. Özellikle Şili'nin güneyindeki Araukanya bölgesi Mapuçe kültürünün merkezidir. Mapuçelerin en önemli geçim kaynağı tarımdır. Toplumsal yapı, Lonko adı verilen bir lider veya şefin idaresindeki geniş ailelerden oluşmuştur. Bununla beraber savaş zamanlarında daha büyük topluluklar halinde toplanırlar ve aralarından komutan olarak tovuy yani balta taşıyıcı seçerler. Mapuçeler dini, iktisadi ve lisin açısından ortak bir kültüre sahip olan farklı etnik topluluklardan oluşmaktadır. Etkileri Aconcagua Nehri ve Arjantin steplerine kadar yayılmıştır. Bu farklı toplulukların arasında Orta ve Kuzey Şili'nin vadilerinde yaşayan Picunçeler, Itatiaia ve Toltan nehirleri arasındaki vadilerde yaşayan Mapuçeler, Huilliçeler, Lafkençeler ve Pehuençeler ile Anikenkler, Ferdinand Magellan tarafından Patagonlar adı altında bir olarak kabul edilmişlerdi. Modern dönemlerde yaklaşık 1,5 milyon Mapuche olduğu tahmin edilmektedir. Son sayımlara göre zulüm ve katliamlara rağmen tahmini 600 bin kadar Mapuche yaşamaktadır. Çoğunluğu kültürel ve siyasi baskılar görmesine rağmen tarih boyunca yaptıkları gibi hala direnişini sürdürmektedir. Mapuçeler ilk direnişlerinde ülke çapında örgütlenmelerine rağmen İnka İmparatorluğu'nun hüküm altına alma çabalarına karşı birçok kez başarılı olmuşlardır. Mapuçeler, Biobío Nehri'ni doğal bir sınır olarak kullanarak İspanyollara karşı da savaşmışlar, 1500'lerden 19. yüzyıla kadar kolonileştirilmeye direnmişler. Bu savaş Arauco Savaşı olarak bilinir ve Alonso de Ercilla'nın destansı şiiriyle Araucana'da ölümsüzleşmiştir. Şili İspanyol hükümdarlığından ayrıldığında, bazı Mapuche şefleri kolonistlerin tarafında olmuşlar. 1860'larda Fransız maceracı Aurélien Antoine de Tounens, kendisini Araucania ve Patagonya Kralı ilan etmiştir. O Mapuçelerin motivasyonunu artırmış ve onların siyasi anlamda dikkat çeken bir direniş figürü olarak uluslararası sahnede görünmelerini sağlamıştır. 1880'lerde Şili ordusu, modern silah teknolojilerini kullanarak Mapuçelere karşı üstünlük sağlamış ve Arauco Savaşı'nı sona erdirmiştir. Şili hükümeti ile Mapuche liderleri arasında yapılan antlaşmayla Araucania toprakları resmen Şili'ye dahil edilmiştir. Savaşın ardından Şili'deki Mapuçeler soykırımla birlikte ciddi bir nüfus kaybı yaşamıştır. Sağ kalanlar, kötü şartlarda yaşamaya zorlanmış, açlık ve hastalıklar nedeniyle savaşa dahil olan topluluklarının nüfusları yaklaşık 500 binden 25 bine düşmüştür.
2002 nüfus sayımına göre toplamda yaklaşık 604 bin kişi Mapuche olarak tanımlanmıştır. Arjantin'de yaşayan Mapuche nüfusu ise yaklaşık 300 bin civarındadır. Geleneksel topraklarının büyük bölümünü kaybetmeleri nedeniyle birçok Mapuche büyük şehirlere göç etmek zorunda kalmıştır. Santiago gibi şehirlerde çoğunlukla ekonomik ve sosyal zorluklarla karşı karşıya kalmışlar ve yoksulluk içinde yaşamaktadırlar. Zaman içerisinde taş alet yapımındaki becerileri, onları etkili bir savunma sistemi kurma konusunda uzman yapmıştır. Avrupalılardan öğrendikleri metal işçiliği ve atlı savaş teknikleri askeri anlamda İspanyollara karşı verdikleri mücadelede önemli bir avantaj sağlamıştır. Avrupa kökenli buğday ve koyunu benimseyerek tarım ve hayvancılık sistemlerini de geliştirmişlerdir. Mapuche kadınlarının el emeği dokumaları ve erkeklerin işlediği gümüş takılar, sadece kültürel değil aynı zamanda ekonomik olarak da önemli bir değer taşır. Ufak parçalardan oluşan ve biraz da Türkmen takılarını andıran pahalı ve oldukça güzel görünümlü el işi gümüş takıları vardır. Bu takılar diğer birçok Latin Amerika ülkesinden farklı olarak geleneksel el sanatları pek bulunmayan Şili'nin bu konuda kültürel miras anlamında ön plana çıkmasını sağlar. Machi, yani kadın şamanlar Mapuche toplumunda şifa ve ruhani rehberlik sağlayan çok önemli bir figürdür. Şamanlar, bitkilerle tedavi konusunda uzmandır ve geleneksel Şili bitkilerini kullanarak hastalıkları iyileştirme bilgisine sahiptirler. Şili'de yaklaşık 200 bin kişi akıcı bir şekilde Mapudungun konuşmaktadır. Mapuche halkı, geleneksel topraklarının ormancılık, tarım ve madencilik gibi faaliyetlerle yok edilmesine karşı günümüzde de mücadele etmektedir. Savaştan sonra Şili diktatörü Pinochet döneminden kalma yasaların, Mapuche liderlerini bastırmak için kullanılması, topluluk içinde gerilimleri artırmıştır. Günümüzde Mapuche halkı, kimliklerini, kültürlerini ve topraklarını korumak için siyasi ve çevresel mücadeleler vermeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.